O kişinin, o elmayı yiyen kişinin dışkısını tekrar makineye koymanız gerekiyor. Onu tekrar yapmanız gerekiyor.
Ya aslında bu imkansız bir şey gibi değil mi yani?
İmkansız çünkü elmadan elmaya değişiyor kalori değeri. İnsan metabolizması da çok değişik olduğu için her metabolizma o elmayı farklı sindiriyor.
Farklı sindiriyor. Aslında yakım değeri olduğunu bilmiyorduk bugüne kadar, aldığımız kalori diye yerleşmişti beynimize.
Evet.
Bambaşka bir şeymiş aslında.
Ve hani bunu ölçmeniz aslında bilimsel olarak baktığınızda mümkün değil. Çünkü her bireyin metabolizma hızı farklı. Her elmanın kalorisi farklı. Şimdi siz elmayı ölçtüğünüzde diyelim ki şu kadarsa kalorisi, o elma ondan sonra ne kadar bekledi? Siz onu tüketene kadar. Ya da işte hangi gübreyle yetiştiği çok önemli, hangi iklimde yetiştiği çok önemli.
Hı hı.
Elma da elma değil aslında tam olarak baktığımızda.
Evet, ortalama bir fikir vermek adına belki, değil mi?
Ama o da çok değişiyor. Mesela kitapta ben onu tabela şeklinde, tablolar halinde gösterdim.
Hı hı.
Ölçümler de değişiyor.
Hı hı.
Yani aynı gıdanın falan tarihteki kalorisi farklı, falan tarihteki kalorisi farklı.
Evet, evet.
Dolayısıyla çok çok fazla bilgi var bu konuda. Onun için yani bazı insanlar kaloriye dikkat ediyor, bazıları metabolizma hızını güçlendirici ilaçlar alıyor, bazıları karbonhidratı almayarak zayıflamaya çalışıyor.
Hı hı. Bazıları zayıflama ilacı alıyor ki bir örnek az önce gazete başlıklarında aktardım.
Evet. Evet.
Zayıflama ilacı almış ve yoğun bakımda bir süre mücadele vermiş ve hayatını kaybetmiş.
Ve
Yani gerçekten o ilaç yüzünden mi hayatını kaybetti bunu şimdilik bilemiyoruz ama ibareler o yönde, ne olursa olsun sağlıklı değil diyor bütün uzmanlar.
aynen. Ama yani böyle bir ihtimal var çünkü. Ve birçok insanın başına gelen şey bu. Gelmeyenlerin de hani hayatını kaybetmeyenlere de baktığımızda artık günümüzde insanların büyük bir çoğunluğu yeme bozukluklarıyla mücadele ediyor. Şimdi fokusu biz eğer kiloya yönlendirirsek o zaman büyük bir gerçekliği görmememize yol açıyor bu.
Hı hı. Evet.
Zayıf bir insan, orta kilolu bir insan ve şişman bir insanın yaşadığı sorun aslında aynı. Üçü de çünkü bütün gün yemeği düşünüyor.
Hı hı.
Aslında olmaması gereken bir şey.
Evet.
Üçü de ne yiyip ne yiyemeyeceğini düşünüyor. Üçünün de yemekle olan ilişkisi bozuk. Yalnız birisi yemiyor, öbürü yiyor kusuyor, öbürü de yiyor.
Yiyor. Böyle farklılıkları var.
Yani dolayısıyla fokusu kiloya yönlendirmemek lazım. Fokusu yeme bozukluklarına, yani buzdağının görünmeyen bölümüne.
Aynen öyle. Bir de bu yemekle ilgili sohbetleri biraz azaltmak mı gerekiyor? Biraz unutmak mı gerekiyor acaba? Şimdi sizin de başınıza geliyordur.
Hı?
Özellikle bu konuyla ilgili bir kitap yazdığınız için daha çok başınıza geliyordur.
Hı.
Bir ortama girdiğinizde arkadaşınızla sohbet ederken ya da ailenizden biriyle bir aradayken konu bir şekilde kiloya geliyor değil mi?
Hı. Yani orada şöyle bir fark var. Biliyorsunuz ben 2 hafta Berlin'de, 2 hafta da İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
O birazcık buraya özgü bir şey.
Öyle mi?
Evet, buraya özgü bir şey o.
Almanya'da konuşulmuyor mu bizim kadar?
Almanya'da bu kadar konuşulmuyor. Ben mesela gidiyorum oturduğum semtte kafelere falan zaman zaman oturuyorum ve yan masalara biraz kulak kabartıyorum. Acaba ne konuşuyorlar? İnsan iki kültürde yaşayınca karşılaştırıyor ister istemez.
Evet, evet.
Burada birincisi yemek konusu çok çok fazla konu oluyor. Almanya'da bu kadar konu olmuyor. İkincisi bir de şey de var burada. Hani siz insanlar birbirlerini gördüklerinde neredeyse ilk Birinci, ikinci dakikada bedeniyle ve kilosuyla ilgili bir şey söylüyor.
Aynen, aynen.
Ya kilo almışsın, kilo vermişsin, işte ne yapıyorsun filan gibi.
Kesinlikle.
Mesela Almanya'da böyle şeyler olmuyor.
Çok ilginç. Biz niye bu kadar etkilendik de değiştik acaba?
Çünkü bu,
Toplum olarak değerlendirmek gerekiyor galiba.
evet, o biraz da tabii ki sosyologların işi.
Çok ilginç. <laughs>
Sosyologların işi belki de biraz fazla şekilci olmakla ilgili olabilir.
Herhalde. Çünkü siz kitabınızda da çok güzel belirtmişsiniz.
Bakmak lazım.
Aslında zayıf olmak, ne kadar zayıfsan o kadar güzeldir diye bir bilinç oluştu artık hepimizin kafasında, değil mi?
Tabii. Bir de hem ne kadar zayıfsan o kadar güzelsin, hem de ne kadar zayıfsan o kadar sağlıklısın gibi. Biraz önce bekleme salonunda otururken gazetede gördüm. 1,5 ayda 15 kilo verdi diye birini yazmışlar. Büyük bir başarıymış gibi ve büyük bir sağlık göstergesiymiş gibi.
Evet.
Oysa bu bana sorarsanız bir sağlıksızlık göstergesi.
Evet.
Bir insanın 1,5 ayda 15 kilo vermesi, yapılan araştırmalar da var.
Evet. Fazla gerçekten.
Hızlı bir şekilde kilo veren insanların gerçekten de ömrü kısalıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani kilo vermek de o kadar aman aman sağlıklı bir şey değil. Bakmak lazım. Bu kişinin metabolizması nasıl, ailesinde kilo durumu nasıl?
Hı hı.
Eğer genel olarak daha şişmanlığa yatkın bir genetiğe sahip ise o zaman fazla uğraşmamak lazım. Sağlıklı olmak ille de ip ince olmak anlamına gelmiyor.
Biraz aceleciyiz galiba.
<clears throat> Evet.
Aslında bu kadar takmasak kafaya, sağlıklı beslensek tabii ki. Kontrolsüz yiyince tabii ki kilo verilmiyor ama biraz daha sakin olsak zaten o yaşam tarzıyla birlikte, değil mi?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Sağlıklı beslenmek mecburiyetindeyiz. Çünkü yapılan araştırmalar var. Türkiye'deki karşılığını bilmiyorum ama Almanya'da piyasada 200 bin çeşit gıda var.
Hı hı.
Yani 200 bin çeşidi bir de kombinasyonunu düşünürsek 200 bin çarpı 200 bin dememiz lazım ki bu milyonlara geliyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla bilgilenmemiz lazım.
Hı hı.
Hangi gıda vücuda nasıl etki ediyor? Ama zaten onu söylüyorum zaten. Bu tür bilgiler yeterince var piyasada.
Hı hı. Artık biliyoruz hepimiz.
Artık biliyoruz. Burada bilgisizlikten kaynaklanan bir problem yok bence.
Uygulamada hata var bizim. Evet, doğru.
Uygulamada hata var ve yemek mevzusunun çok fazla insanın gündelik hayatında ön planda olmasıyla ilgili bir durum var.
Hı hı.
Ben kitapta da bunun bir yerde bu konuya ayrıca bir yer verdim. Artık günümüzde birçok insan işinden çok kiloyu düşünüyor.
Evet, doğru. Doğru.
Yani işe olan konsantrasyonu azalıyor. İşini yaparken acaba ara öğün ne yesem diye düşünüyor. Ondan sonra öğlen ne yesem diye düşünüyor.
Aynen. Peki sıkı bir diyet yaparak mesela ayda 5 kilo veriyor diyelim bir kişi ama sıkı bir diyet değil ama yine sağlıklı besleniyor, o kadar da kısmıyor kendini.
Hı hı.
Egzersiz de yapıyor. 6 ayda 5 kilo veriyor.
Hı hı.
Değil mi? Yaşam tarzına dönüştü çünkü bu. Uzun bir vadede 5 kilo. İkisi arasında kalıcılığı konuşursak hangisi daha kalıcıdır sizce?
Şimdi hızlı kilo veren insanlarda şöyle bir durum var. Hem hızlı kilo vermek ve hızlı kilo almak her ikisi de zararlı.
Hı hı, hı hı.
Çünkü şöyle bir şey var, siz o hızlı kiloları vermek için yaşam tarzınızı radikal bir şekilde değiştirmek zorundasınız. Baktığımızda radikal bir şekilde yaşam tarzını değiştiren insanlara orada esas olarak yeme bozukluklarını görüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Yani kişi kendisine diyelim ki karbonhidratı yasaklıyor. Bu son dönemlerde olan şeylerden biri.
Evet. Evet.
Ondan sonra gerçekten de hızlı bir şekilde kilo veriyor.
Ama sonrasında
Ama bu kilo verme süreci içerisinde devamlı yeme atakları geçiriyor. Duygu durumunda bozukluklar oluyor ve bir yer geliyor, tekrar normal yemek yemeye geri dönüyor.
çünkü hayat boyu öyle yaşamayacağı için normale döndüğü an kilo geri geliyor ve o kilo vermeye başladığınız noktaya geliyorsunuz.
Aynen.
O da çok ilginç.
Ve daha fazlasına geri geliyorsunuz. Çünkü siz eğer sizin diyet dediğiniz müdahaleye beden kıtlık diyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü şunu unutmamamız lazım. Bizim bedenimizin, yani beden bir makine değil. Milyonlarca yıllık evrim deneyimi olan, yaşayan bir organizma ve geçmişinde DNA'da kıtlıklarla ilgili bir sürü bilgi var.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Sizin diyet dediğiniz şeye beden kıtlık diyor ve sonunda da siz tekrar normal kiloya geçtiğinizde birkaç kilo daha fazla alıyor ki bir sonraki kıtlığa daha hazırlıklı olun.
Evet. Kesinlikle. Peki kısa bir ara verelim mi Zaza Bey?
Tamam.
Zaza Yurtsever'le sohbetimiz devam edecek. Korkma Ye kitabından söz edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
TTNet yılın internet. Evinizde telefon olmasa da internet.
Şimdi evinizde telefon olmasa da internetiniz olacak. TTNet Yalın Net Limitsiz paket 12 ay ayda 59,99 lira. Üstelik modem içinde. Hadi TTNet satış noktalarına. TTNet'le her şey mümkün.
Diyez Damat'tan bayram fırsatı. Bayrama özel %50 indirime, seçili ürünlerde ekstra %20 indirim. Diyez Damat.
Doğadan sanata. Yurtbay Seramik.
Diyez Damat'tan bayram fırsatı. Bayrama özel %50 indirime, seçili ürünlerde ekstra %20 indirim. Diyez Damat.
Armutlu Tatil Köyü'nden Ramazan kampanyası. Sahura kadar açık ısıtılmış deniz sulu havuzlar, kür merkezleri, zengin iftar ve sahur menüsü, aydınlatılmış plaj, Ramazan'a özel animasyonlar ve konferanslar. Hepsi İstanbul'a sadece bir saat uzaklıkta. Ramazan'a özel bu fırsatı kaçırmayın. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon 0226 531 10 00.
Efendim Zaza Yurtsever'le sohbetimiz devam ediyor. Korkma Ye kitabı demiştik. Kitapta bir de CD var.
Evet.
Değil mi? Şöyle göstermek isterim. Bu CD'de neler anlatıyor acaba?
O CD bir imajinasyon CD'si.
Hı hı.
Yani CD insanların evlerinde rahat bir köşeye çekilip bir koltuğa uzanıp dinlemelerini öneriyorum.
Hı hı.
Bu CD bilinçaltını bir nevi programlama üzerine hazırladığım bir CD.
Evet.
Ve CD'deki hedef normal yemek yemeye geçmeyi bilinçaltına transfer etmek.
Hı hı.
Çünkü günümüzde artık insanların büyük bir çoğunluğu duygusal nedenlerden dolayı yemek yiyor. Yani normal yemek yemeye geçmek o kadar kolay bir şey değil.
Hı hı.